Ah, bu konuda Ayşe bana yardımcı olur. Hemen onu arayayım da gelsin. Heh, çalıyor. Alo. Efendim. Niye evdeyim, çalışıyorum. Şimdi mi? Ama benim bitirmem gereken işler var. Rapor haz- Tamam. Tamam, geliyorum. Madem bu kadar acil. Tamam. İşte geldim. Ben geldim. Neredesin? Hem beni çağırıyor hem kapıyı açmıyor. Duymuyor herhalde. Bir arayayım şunu. Hı, alo. E, geldim ben. Neredesin? Kapıyı açsana. Kır evinde misin? Ah, tamam, tamam geliyorum. Oraya geliyorum. Tamam. Keşke bunun bilgisini önceden verseydin. La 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 la. Ay mis gibi hava. Bayılıyorum böyle havalara. La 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 la. Anne domuz, geldim işte. Söyle bakalım, bu kadar acil olan ne? Aa, Ayşe'cim tatlım, iyi ki geldin. Tatlım, acil olan şu ki bahçemi yenilemeye karar verdim ve çiçek renklerinde karar veremedim ama. Söyler misin bana, pembe mi olsun mor mu olsun? Hı? Sen zevklisindir. Anne domuz, sen ciddi misin? Acil dediğin konu bu muydu? Ah, gerçekten inanamıyorum. Ee, tamam, pembe olsun. Pembe güzel, yakışır. Başka bir şey yoksa ben gidiyorum. Tamam, hoşça kal. Evet, şu raporları hemen mail atmam lazım. Artık bitirmem gerekiyor çok. Anne domuz arıyor. Efendim anne domuz. Anne domuz, gelemem, çok işim var. Ee, telefonda sorsan görmem lazım. Çok acil. Tamam. Geliyorum. Geliyorum, hoşça kal. Oh, evet. Geldim. Söyle bakalım bu sefer acil olan ne? Aa, e, merhaba. Buradaki hanımefendi nerede acaba? E, merhaba hanımefendi. E, hayır, burada kimse yok. Ben peyzaj mimarıyım. Bahçede çalışma var şimdi. Buradaki hanımefendi gitti. Gitti mi? Tamam, ben ararım. Teşekkürler. Alo, e, ben geldim kır evine, yoksun. Neredesin? Sahildeki yalıda mısın? Yalı, yalıdaki evde. Tamam. Tamam, oraya geliyorum. Hoşça kal. Şaka mı bu? Evet. Anne domuz, geldim. Oo, sahildeki ev ne güzelmiş senin. Neyse, söyle bakalım bu sefer acil olan nedir? Ayşe'cim, yine bir konuda fikrini almak istedim tatlım. Bu mayoyu mu giyeyim yoksa üzerimdekini mi giyeyim karar veremedim. E sen de biraz gecikince ben de artık bu pembe mayoyu giyiverdim. Yine de geldiğin için teşekkür ederim. Şimdi denize gireceğim. Sen keyfine bak. Anne domuz, sen ciddi misin gerçekten? Hangi mayoyu giymek için mi çağırdın beni buraya? İşim gücüm vardı, bırakıp geldim. Neyse, yakışmış mayon. Sana iyi eğlenceler. Benim gitmem lazım. İşlerim var. Görüşürüz arkadaşlar.